Selam. Ben Tolga. Bugün Minecraft nasıl değişti lan arka? Dur bir saniye dur. <laughs> Bunu planlamıyordum. Kusura bakmayın. Neyse. Şimdi ana konumuza dönelim. Ekran böyle kalacak. Kusura bakmayın. Bilgisayarım. Neyse. Şimdi kısa bir uyarı, <laughs> duyuru videosu geçeceğim. Konuşamadım. Saat 1.47 olduğu için pek konuşamıyorum. Bugün 25 Ağustos oldu. Yani yarın diyeyim. Yarın yolculuğa çıkacağım. Yani bu yüzden videolar gelmeyecek. Zaten gelmiyordu. Bayağı bir aksattım. Geldiğim anda videoları çekmeye devam edeceğim. Fall Guys olur, Undertale olur, Cuphead olur, Euro Truck falan. O tür birkaç oyun var şu an benim kütüphanemde. Yani o tür oyunları çekmeyi planlıyorum artık. Bilmiyorum. Geldiğimde bu tür videolar çıkacak. 40 abone olmuşuz. Bunun için özel video çekecektim ama işler çok sıkışık olduğu için çekemedim. Çekmeyi planlıyorum. Çekeceğim de zaten. 20 bin 20-30 yarım saatlik falan bir eleştiri videosu çekeceğim abi. Cringe YouTuber'lar hakkında. Böyle yani. Böyle olacak genelde 40. abone özel klasik. 40 hedefimize de ulaştık. Hedefimize el yapacağız abi. Bu sefer el aboneye ulaşacağız. Tabii benim hatam var burada. Bir anda işler çok iyi abone gelmeye başladı ve ben aboneleri aksattım. Kemik kitleyi bozdum yani. Direkt kırdım mantıken. Kemik kitleyi kırdığım için de artık videolarım izlenmemeye falan başlayacak mantıken. Çünkü saldım neredeyse. Neyse. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.